Merhaba dünya, merhaba selamlar, ben Ekrem. Az evvel evde canım sıkılıyordu. Dedim ben motorumu niye yıkamayayım? Gideyim şu motorcuğumu bir yıkayayım. Zaman geçsin. Zaten çok sıcak. Yanıyorum ya. Uzun bir süredir çalıştığım için hafta sonları böyle boşluğa düşüyorum. Yapacak bir şey bulamıyorum. Bir insanın çalışmaya alışmaması lazım. Çok kötü bir şey. İnsan böyle sapıtıyor. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, onu mu yapsam, bunu mu yapsam derken hiçbir şey yapamıyorsun. Saçma bir şekilde YouTube'da otomasyon denen şeyle uğraşıyorum şu sıralar. Onun videosunu yaptım. Onu paylaştım. Baktım saat daha erken. Bu sıcakta spora da gidemem. Bizim gariban yıkanmak istiyordu ne zamandır. Gideyim şunu bir yıkayayım güzelce. Bir serinlesin. Hem ben de eğlenmiş olurum. Yani öyle. Evet, 2006 kilometre oldu. Honda Dio ile beraber seyahat ediyorum. Ama canım benim motoru değiştirmek istiyor. Hani bana göre, benim boyuma, beni mutlu edecek herhangi bir motor olabilir. Böyle acayip bir şekilde istiyorum hem de. Ne bileyim, sanki iyi bir motorum olsa daha mutlu olurum gibime geliyor. Ama alakası yok. Büyük ihtimal yaşama sevincimi kaybettim. Onu ararken de çok yoruluyorum. Yani bir insan yaşama sevincini kaybetmemeli ya. Bir amacım kalmadı. Benim hedeflediğim şeyler gayet küçük. Eskiden büyük hedeflerim vardı. Şimdi küçük hedefler koyuyorum kendime. Bu küçük hedefleri başardığım zaman ilk zamanlarda mutlu oluyordum. Hani nasıl örneklendireyim? Mesela motosiklet almak istedi canım. Gittim motosiklet aldım. Ne bileyim işte aksiyon kamerası almak istiyordum. Aksiyon kamerası aldım. Normal kameralara karşı ilgim vardı. Kamera aldım, lens aldım, işte mikrofondu, piyanoydu. Çok uzun süredir masaüstü bilgisayarım yoktu. Masaüstü bilgisayar aldım. MacBook istiyordum nedensiz bir şekilde. Gittim MacBook aldım. Hedefler benim için küçüktü. Bu küçük hedefleri gerçekleştirdiğim zaman mutlu oluyordum. Yani şimdi bir baktım. Ulan hani başarılacak küçük bir hedef de kalmadı. En azından bulamıyorum şu an. Kendime bir hedef, kendime bir amaç bulmak zorundayım. Ben alışmışım. Ben 37 yaşında bir insanım. Amaçsız bir şekilde yaşayamam. Kendime bir şey, bunu yapmam gerekir ama ben hedefleri büyük de tutamıyorum. Yani hedefler bende büyük olmuyor hiçbir zaman. Aslında hedefimi büyük tutsam, ne bileyim, o hedefe doğru giderim. Bu ulaşmam biraz daha zaman alır. Ya o zaman ne diyelim? Binlik bir motor mu almak için bir hedef koymalıyız kendimize? Ama içinde bulunduğun durumunda farkında olman gerekiyor. Yani hedef olarak binlik motor, hedef olarak Lamborghini koyarsan kendine, abi buna ulaşma imkanın çok sınırlı. Yani ne bileyim, daha ulaşılabilir hedefler koymak benim için daha mantıklı. Neden böyle bir muhabbet ettim onu da bilmiyorum. Lanet olsun. YouTube otomasyonunda felsefe kanalı yapıyorum. Büyük ihtimal onun etkisinde kaldım. Son paylaştığım video yaşama sevincin nereye mi gitti? Yaşama sevincin nerede mi ne? Öyle garip bir video yaptım. Bayağı etkisinde kalmışım lan. Aa, bu motovlog kanalı. Çok uzun süredir burayı boşlamıştım. Bir tane de video burada olsun. Zaman geçsin mesela, hedef al sana hedef, video çekeceğim, videoyu editleyeceğim. Bu beni mutlu ediyor. Bak şimdi ben buraya girerim, sen de oraya girersin. Ben girmeyeyim diye yaparsın onu.
Yol verin lan ambulansa. Hop, aynen böyle. Evet, motorumuzu yıkamaya geldik. Geliyorum. Az kaldı. Sonra birazcık da benzin alırız. Ah, burayı da kazmışlar. Ulan bu kaldırımı böyle pasta gibi kesiyorlar. Tümsek oluşuyor. Burgaz'ın yukarısında da var aynısı. Geçen gece fark etmedim. Şu kenardaki tümsek. Lan aklıma aldı dedim. Ya yer yarıldı, içine düşüyorum herhalde. Öyle bir hissiyatı var. Bak şimdi bu motorun üstünde olsam daha mı mutlu olurdum? Bilmiyorum. Lan vallahi Burgaz'ın içinden geçmişler. Buralara çıkmayalı bu yolları ne yapmışlar böyle ya? Ulan 2 hafta gelmedik benzin almaya. Ne yaptınız? Bütün E5'i kazımışlar yukarıya kadar. Ah, saçmalık. Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Yıkamada sıra var mı bakayım? Yok. Ortaya bir yere çekerim. Yıkanırım orada. Hop. Öf. Çok sıcak be. Allah sıcak. Hop. 2 jetonumuzu aldık. Şimdi şuraya gidelim. Kendimizi bir yıkayalım. Yıkayalım. Ay ulan. Oo. Dur bakalım. Sizi de şöyle kenara alalım. Aynen öyle. Uhu. Anahtarımızı alalım. Bunu koyalım kenara. Çıkırt. Bize birazcık köpük lazım değil mi? Köpük hangisi lan? Köpük bu. Evet, boşa gitmesin. Ver kurbaç. Oo, şimdi seni bir ovalayayım. Şurada sünger vardı. Aynen böyle. Seni birazcık ovalayalım bebeğim. Şimdi su zamanı. Hadi bakalım. Ama bu sefer hayvan terli. Suyun tabancasını ayarlamadan hiçbir şey yapmam. Ver coşkuyu. Bitti. Ragaton ya da pop ya da rock. Ne yaptık? Yıkadık. Gayet güzel oldu. Şunu bir alalım kenara. Benim gölge bulmam lazım ya. Geçen sefer motoru yıkarken civatasını düşürmüştüm. Bunu kesebileceğim herhangi bir şey var mı? Yok. Kopartabileceğim herhangi bir şey var mı? O da yok. Bunu ne yapabilirim? Delebilirim. Deldikten sonra da cart diye kesebilirim. O kadar basit. Tabii boydan boya. Bu tarafa doğru da gelmen lazım. Heh, olur. Zaten ben bezi ayarlayana kadar kurudu. Ulan tertemiz oldu gene be. Ateş ediyor ateş. O ne güzel motor da öyle ya. Pıtı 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 tok bir sesi var. Bir gün büyüyünce sen de mi öyle olacaksın ha? Seni büyüteceğim. Oo, biraz essin şöyle.
Sularımızdan kurtulalım değil mi? Ulan gelmeyeli nasıl tümsekler yapmışlar buralara. Evet gençler, bu da böyle olsun. Motorumuzu yıkadık. Şimdi de eve gideriz. Ne yapalım? Bir bakayım Barış ne yapıyormuş. Beni sinirlendiriyor ama olsun. Anasını satayım. Nasıl bir yol arkadaş. Yani belediye olarak bunu yapabilirsiniz. Büyük ihtimal isteyerek yapmıyorlar. İnsanlar yavaş gitsin diye. Hop. Ulan aslında Babeske'ye gidişim yok mu? Yok. Kendim söyledim, kendim vazgeçtim. Yani. Ulan çok sıcak be. Vallahi çok sıcak. Oo, am plaka. <laughs> Dün görmüştüm ben bunu. AM Ahmet'le Meltem herhalde. O zaman Meltem'le Ahmet yaz. AM niye yazıyorsun? Cahil. Ne yapalım gençler, yarışalım mı? Ha? Hadi bakayım. Bildiğin arka kaydırdım lan. Bildiğin yanladı lan motor. Ne yapıyorsun lan? Şşş. Ne yapıyorsun? Kim var? Ne yapıyor? Öf. Ulan 10 dakika ara vereyim dedim. Bir saattir oturuyorum. Çok sıcak be. Terledim. Şimdi markete gideceğim. Hah işte o tümsek. Ve burası da tümseğin bittiği yer. Kazık gibi. Hadi. Hadi. Ablacım terlemiyor musun? Hadi taksici bey. Dilim damağım kurudu be. Bu ne sıcaktır arkadaş. Ha beni geçtin. Merak ediyorum. Işıkları geçebilecek misin? Ben de gidip beklemeyi biliyorum orada. Evet. Ne olmuş lan? Işıkları mı kırmışlar? Tepesi mi kırılmış? O nasıl kırılabilir lan öyle? Saçmalık. Arkadaş burada da çok sıra vardır ya. Çok kalabalık. Evet, market alışverişimizi de yap. Mantıksız bir para harcadım. Anlamıyorum. Ekmek aldım lan sadece. 536 lira gibi bir şey ödedim. Buradan ekonomiyi kıyaslamak istemiyorum da. Ne kadar saçma koyayım ya. Tost ekmeği aldım. Kaşar peyniri de değil. Tost peyniri aldım. Başka bir şey almadım ben ya. Kafam durdu. 500 lira verince bir sinirlendim. Bildiğin marka tost ekmeği, marka bir tost ekmeği daha, ketçap, o da marka, peynir marka, kahvaltılık sos aldım lan 38 lira. Toplamda 500 liralık ne almış olabilirim ben? Çok mantıksız ya. Oğlum benim algılarımla oynuyorlar. Hayır alkollü de değilim. Kafam yerinde. Mantıksız. Mantıksız bir şekilde üzüldüm. Ulan 150 lira peynir olsa 450 liralık ne almış olabilirim? Yani ekmek 450 lira tutmamalı ya. Vay babanın ya. Vallahi insanlar bir de mutlu. Mantıksız ya. Görüşürüz bebeğim. Ah kafam. Unutuyorum buradan geçerken.